Evet Marlen Kuyrum, buyur.
Nana bugün.
Ով է ասիկա, Մարլեն քույրիկ։
He?
Դու հոս ես։
Görmüyorsun yanında. Bu da bizim Vehapar.
Aa, ama burada çok gençsin Marlen Kurik. Gene gençsin de yani burada.
Ay, ama ben 2-3 seneden beri yani benim kamburum çıktı.
Burada daha gençlik. Orada ancak 40 varsın. Ancak 40 varsın orada, değil mi Marlen Kurik?
Yok, pek 50 sene olmadı.
Vardır 50 sene ya.
Vehapar buraya gelmişti de.
Ama o 50 sene var. Yok mu?
Şeyde, bilmiyorum işte, belki arkasında yazmıştır.
Evet. Marlen Kuyruğum, gene üstte sanat eserlerim var. Birikimi var. Hepsi tabii.
Yok, o eserler benim ustam bana yapmıştır.
Gene dolabın arkadaşlar şaheserliğine bakın.
Ustamın.
Zaten bu buraya yakışan hiçbir şey buraya girmez.
O beyimin kütüphanesi.
Evet, menteşeye bakın. Beyinizin ismi ne efendim? Saygıyla analım.
Garbis Kavafyan.
Garbis Kafafyan.
Kavafyan.
Keyle.
Kavafyan.
Saygıyla analım. Rahmetle. Nur içinde yatsın kuyruğum.
Genç genç öldü.
Nur içinde. Aa kuyruk, burada yılan var. Isırır mı? Şuradan.
<laughs>
Bak ben Singapur'a gittim.
Bak bu
Reklam olmasın. Singapur'a gittim.
da nedir bak.
Nedir o kuyruk? Ha, çanta.
Elma.
Ha, elma.
Ha.
Çocukluğumuzda satarlardı.
Şimdi
Buyur kuyruğum, özür dilerim. Anlat. Elmayı.
bu iki şimdi belki düşmüştür. Bu tam bu Eva. Adım Havva.
Onlar kim ya? Komşu. <laughs> Kapı komşu mu kuyruk, kim onlar?
<laughs> İşte o kalp taş öyle.
Onlar kim gerçekten ya?
Onlar.
Ha, ilk insanlar he, Adem'le Havva.
Artık bilirsin onu canım.
Ya ilk defa duydum, hiç bilmiyordum kuyruk.
<laughs> İlk defa mı duydun?
Çünkü hiç tanımıyorum, ilk defa duydum ya, ne bileyim.
Ama artık.
Ben bugünkü insanlarla tanımıyorum. 3, 50 bin yıl önceki insanlarla tanıyorum. Kuyruğum bu gerçekten, buna ben çok beğendim bunu. Burada ne amaçlıyorsun? Ne yapmışsın burada? Burada ne?
Dur dur, elini sürme.
Öyle mi? Ne oldu?
<laughs> Hiç yok, bozulur diye.
Şeyi tozları mı? Altın tozu.
Şimdi o tabii <laughs> bu senelerin tabii evet, bu palmiye ağaçları
Ama esere saygı. Esere saygı var kuyruğum. Buyurun efendim. Evet, siz anlatın kuyruğum, buyurun.
palmiye ağaçları yolda, bizim yoldaki deniz kenarındaki ağaçlar, bu da yandakiler insanlar, bak burada resimler filan falan var.
Hı, evet, evet. İnsanları tavsiye etmişsiniz.
İşte öyle bir manzara.
Var yaratıcılık had safhada. Gene burada kuyruğum şeyleri, burada taş var gene her türlü.
Ha. Bak balın.
Bunu sen mi yakaladın denizde kuyruğum? Nedir bu?
Sende balıkçılık da var.
Balıkçılık, o ne balıkçılık, benim şeyim var.
Bu ne ya? Elleyemiyoruz değil mi bu? Fosil mi?
Tabii canım, ne elleyeceksin?
Fosil.
Taş. Bu da taş diyorum, ahşap.
Tahta ya. Ahşap değil mi? Ahşap ha. Kuyruk sen bizi...
Bak bu bir ağaç kökü. Ağaç kökü.
Hmm.
Oradan kestim ağacın üstü. Bu da kuruttum.
Hı hı. Ya hangi branşta ne olursa olsun sanat görüyorsun her şeyi hayatta değil mi?
<laughs> Evet, ben zaten sanatçıyım.
Evet tabii ama ben çok sanatçı gördüm de kuyruğum.
Bu başka bir şey değilim ki. Ay yok.
Sanatçı gördüm, sanatçı sırf resimden gitmiş, resimden başka bir şey yok.
Ben tekim. Ha.
Bu sandalyelerin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Yok ben. Ya bunu o çok.
Vay, kaç senelik kuyruğum bu?
Belki yine 50 senelik mi öyle bir şey bu. Bir ahbabım.
Hmm.
Nedir biliyor musun? Kendilerine yaramayan şeyi, yani kullanılamayacaklar şeyi haydi bana verirlerdi. Ama madem bu sen bunu değerlendirirsin, adam edersin derlerdi, verirdi dedim.
Sen bunu adam edersin.
Öyle o şekilde.
Şurada bir radyo gözüme çarptı kuyruk. O ne radyosu? Çalışır mı?
Aa,
Vardan gel kuyruğum şöyle sen. Özür diliyorum sen.
o çok eski değil.
Eski ya.
Yok yani belki 50 senelik var.
Ben çocukluğumda vardı kuyruk.
<laughs> Ben 100 seneliği o zaman ben 100 seneliğini göstereyim.
Ben de o kadar yaşım zaten kuyruk. Göster kuyruğum.
<laughs>
Lütfen. Burada nedir bunlar kuyruk?
Onlar hepsi broşürler.
Tamam, broşür. Ah, bana bir hamam tası lazımdı kuyruk.
<laughs> Ha, bu elle yapılmış, evet, bakır.
Hamam tası. Bu bakır mı kuyruğum? Ha, bunlar tek tek elle.
Tabii. Tabii tekne onun için koymuşum oraya.
Hmm.
Yoksa niye koyayım?
Bu kim yapıyor? Ne zaman yapıyor kuyruğum?
Bu da
Burada da bir tane var. O bakır değil herhalde alttaki.
yok.
Ha, buyur kuyruğum.
Artık görüyorsun onun bakır olmadığını.
Buyur kuyruğum. Evet. Bu kim yapmış?
<laughs> Yok, burada mı yapmışlar ne o bu öğretmek yok.
Hay Usta mı? Senin yaptığın değil yani.
Ben artık öyle bakır işleyemem.
He tamam. O vakit yok. Yapacaksın da ondan. <laughs> Vakit yok değil mi Kuyruğum?
Evet.
Evet, Marlen Kuyruğum'un sanat dünyasını geziyoruz. Doyamadık Marlen Kuyruğum'a, yaptığı eserlere, insanlığa, gelecek nesile.
Bak bu taşı görüyor musun?
Yok, görmedim Kuyruğum. Nerede?
<laughs> Kaçırıyorsun.
Evet, kaçırdım vallahi.
Bak orada oku, o zaman anlarsın.
Bu ne ya? Hayrenim var da çok taş hukuk çalışmaya devam. Ana. Hayreni var da Türkçeyi okuyayım. Babadan miras. Levent'teki kamulaştırılan araziden Kalkan bir parça hep bağıra
Nedir o biliyor musun? Ben anlatayım.
taş. Yılı yok ama Kuyrik.
Arkadaşımın
Evet.
o Üsküdar'da, Üsküdar nereden çıkardım? Şeyde,
Levent. Büyükdere.
yok yok hemen burada
Şişli. Tamam.
Akatlar'da toprakları vardı. Ama bütün o topraklar onlarındı.
Hay mı?
Toprak onlarındı ve o topraklara sahip çıksınlar diye yol kesip toprağın bir okul, onu koyma,
Yok, tamam.
bir okul
Tamam.
üstüne yapıyorlar ki o topraklara sahip çıksınlar.
Hay mıydı? Haydi. Neydi ismi? Akbari? Ölmüştür şimdi.
Artık neyse, ben sana olayı anlatıyorum, isimlerini.
Evet, anladım Kuyruğum. Ellerin dert görmesin. Ellerine sağlık, ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Marlen Kuyruğun bir de arkada bir dünyası var.
Yok artık.
Yok, ona başka bir gün. Ben yoruldum arkadaşlar.
Yok.
Ellerim koptu.
Sonra gerek yok ki, hayır gerek yok ki.
Tamam Kuyruğum. Kendine
Bak bu kadar zaman.
çok teşekkür ediyorum.
Daha ben kısasını sana anlattım.
Çok. Sana güzel bir belgesel yapacağız. 70 yıllık sanat Marlen Tekirdağcılığı söyle.
Bak burası hepsi de on parasız bana hediye etmişlerdir her zaman.
Söyledim.
Şimdiye kadar da hediye ederler. Ben parayla hiçbir şey almam çünkü parayla alınan şey önemli değil ki.
Son mesajını alabilir miyiz Kuyruğum? Kaçıncı sanat yılın? Bundan sonra neler projelerin? Buyur Kuyruğum.
Kaçıncı sanat diye bir şey yok ki. Sanatım devam ediyor. Ben işte dedim 70 sene önce başladım, daha fazla belki. Ve ölene kadar devam edecek.
Son nefesine kadar sanatla.
Son nefesim sanatla çıkacak.
Biz de senin emrindeyiz. Yapabileceğimiz iş olursa her zaman emrine amadeyiz. Marlen Kuyruğum, taşıyamayacağım bir şey olsa ben eski klimacıyım. Sırtlar getiririm.
Teşekkür ederim.
Benim yapabileceğim bir tek hamallık senin yanına.
Çok tabii sevindik. Yok, hamallık falan diye kabul etmem. Sen de ilgileniyorsun.
Latife yapıyorum Kuyruğum. Sağ ol, eksik olma.
İlgileniyorsun.
Sağ ol, sağ ol.
En mühimi o zaten. İlgilenmek. Biliyorsun, bilmiyorsun diye bir şey yok bunda. Böyle bir şey ki herkesin yapabileceği bir şey değil. Veya yapmak ister, yapamaz. Ama ben kendimi adamışım. Tek başıma olduğum için böyle rahat çalışabiliyorum, ediyorum. Ama belki evli olsaydım işte.
Durum değişirdi.
Yapamazdım belki.
Son bir sorum olsun lütfen. Çok yorduk sizi, ben de yoruldum. Bizim hay gençlerimize ne demek istiyorsunuz? Bu sanat dalına gelseler ne yapmaları gerekiyor? Buyur Kuyri, mesajınız.
Her okuyan çocuğun başımın üstünde yeri var. Fakat hobi olarak en azından, hobi olarak başlasınlar, sanatla ilgilensinler. Sanat çünkü ölümsüz bir şey. Sonu yok yani sanatın.
Üstelik sizin gibi çok yönlü sanat. Hemen hemen her dalda, her branşta.
Ama ben seneler sonra ben böyle oldum. İlk defalar işte öyle küçük küçük başladım. Okuyarak, bakarak, görerek o şekilde.
Azminiz büyük. Akademiye öğrenci olarak gidiyorsunuz, misafir. Bunlar hepsi şey, bir hırs, bir heves, bir hedef var.
Misafir, tabii tabii ben sonra benim Almanya'da bir kelime bilmem Almanca, bir kelime. Ama orada da gitmişim, Volkshochschule diye bir yer, okul var. Oraya gitmişim ve kızım demiştir ki, sen Almanca bilmiyorsun, nasıl yapacaksın diye. Ben dedim, sanatım konuşacak dedim, ben değil. Ben şimdi bir yere gittiğim zaman ne diyorum biliyor musunuz? Ben fazla konuşmam diyorum. Sanatım konuşur. Eğer ilgileniyorsanız sanatımı gelip görün. Benim dediğim bu.
Sağ olun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Saygılar sunuyorum, hürmetler sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Elleriniz dert görmesin. Bundan sonra hayatınızda sağlık hep yanınızda olsun.
Evet. Sanat çok güzel bir şey. Dertlere unutturuyor, her şeyi unutturuyor.
Hayata tutuluyorsun, hayata. Hayata sıkıca tutunuyorsun.
Hayata unutuyorsun.
Evet, dört sıkı sıkı.
Yoksa zorluklarımız yok mu? Çok zorluklarımız var. Fakat sanat kurtarıyor.
Hayatın kendisi zorluk, evet. Evet Kuyruğum. Zaten size bir kitap yaparsam ne koyacağız adını? Az önce söylediniz ya.
Ah, hiçten yani hep yaratmak. Zaten öbürü de öyle. Aldın mı öbürü?
Yoktan var etmek.
Ha, yoktan var etmek, o da olur.
Az önce de bir şey dediniz, o da çok hoşuma gitti. Unuttum bak, çok yorgunluktan. Son söylediğiniz var ya.
Hiçten
Öyle tamam, o zaman kitabı aşamasına gelelim.
hep yapmak.
O ismi konuşuruz seninle.
Tabii canım, tabii.
Marle Kuyruğum, misafirperverliğin için, vakit ayırdığın için, her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. İlgilendiniz. Bu çok mühim.
Görevimiz,
Çok mühim. İlgilenmek çok mühim. Geliyorlar, yani bilmeyenler şöyle bakıp gidiyorlar.
İlgilenmek çok güzel bir şey. Çünkü bak kaç saatten beri daha yorulduk. Yoksa sabaha kadar.
Evet. İnşallah başka bir gün daha misafirin olurum.
O başka.
Saygılar sunuyorum.
Tabii tabii. Ama bugün sen de yoruldun, ben de yoruldum.
Evet.
<laughs> Bay bay. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Evet.